Merhaba. Geç mi kaldık?
Merhabalar merhabalar efendim, nasılsınız?
Yan takım ne yapmış?
Biraz geç kaldık. Ortaya gitmiş.
Kazma baltalıyım ben o zaman kanka.
Oha, yatağa bak, adamın yatağını gördün mü?
<laughs> Bugün arkadaşlar Darknesse altmış dokuz artı orhanlity eşittir darklity. Bugün arkadaşlar bu duoyu göreceksiniz ve bu duoyu özlediğinizi biliyorum.
Yeee. Gel bakayım buraya oğlum. Gel bakayım buraya oğlum.
Geldim geldim, dur dayan. Elma yiyeceğim bir tane. T N T'yi bıraktın kanka, çok iyisin. Ben yataklarını kırıyorum.
Metin yardım et artık.
<laughs> Elmas set!
Alo.
Elmas set nerede oldu? Oha!
Ne elmas seti lan oğlum? Birini kestim.
<laughs> Ciddi misin? Ne ara aldı? Kanka biz bayağı bir uyumuşuz ayakta demek ki.
Adam elmas set oldu. Kanka yana git, yana git. Koş koş, bu elmas setliği paket etmemiz lazım.
Kanka birimiz ikimiz için, ikimiz üçümüz için.
Aynen. Bas oğlum bas.
Abi inanamıyorum cidden, böyle bir şey olamaz. Oyunun başı daha çünkü. Eyvah, görünmez oldu değil mi?
Aa, görünmez.
Burada yakalandı yakalandı, vur vur. Gitti gitti, tamam, mükemmel.
Tam paket paket.
Abi korktum valla, kalbime inecekti. Her neyse arkadaşlar, bugün sohbet muhabbet edeceğiz.
Vallahi.
Hani video konumuz olmayacak maalesef. Kanka direkt ortadan gidelim bence, hazır yolumuz var.
Kanka ortayı toplayıp base'e dönelim.
Adam demiş ki ölen sensin aşk.
Metin tut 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 tut. Gel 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 gel. Al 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 al.
Arkadaşlar bugün ne yaptığımızı bilmiyoruz. Neden biz zümrüt kullanıyoruz sana sormak istiyorum.
Gel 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 gel. Elmasları da topla, elmasları da topla, elmasları da al.
Aa, bugün böyle mi oynayacağız? Darknesse ile Orhanlity'nin gücü yani bu.
Her zaman böyle oynuyorsun. Video dışı zaten. Normalde video dışı böyle oynuyorsun zaten.
Yalan söyleme arkadaşlar şimdi.
Aa.
Arkadaşlar şaka bir yana. Hani cidden böyle oynamayın. Biz dalgasını oynuyoruz video için. Kanka set aldım ben o zaman.
Arkadaşlar bu arada videoya like yorum atmayı unutmasınlar. Açıklamada orhanlity var, ona da abone olsun.
Bu arada arkadaşlar şifremiz darklity olsun. Darklity ile ilgili cümleler kurun. Yazanlar arasından bir kişiye M V I P vereceğim.
Aynen.
O yüzden kesinlikle yazmayı unutmayın.
Oha, M V I P mi?
M V I P arkadaşlar, ben olsam şansımı denerdim. Bana çıkmaz demeyin, kesinlikle çıkar.
Ben şu an ben şu an yorum yaptım kanka.
Yapıştır kanka. Bir nereye gidelim kanka? Bu arada hiç V C atmadık lan. Ben bir belaya bulaşacağım. Ve adam Little loncasında, korkuyorum. Adam Little loncasında ve beni kesebileceğini zannediyor.
İkisini de kes.
Kesiyor da. Ben keseceğim sen. Arkadaşı geliyor, eyvah. Yükseliyor gibi yapacağım.
Kanka iki beş bir aldım.
Kafasına bir tane ateş topunu yedi. Hatta sarsıldım ben bu adama.
Niye?
Tam kestim ben bunu. Nasıl bir part geçiyor ben anlamıyorum şu an ya.
Kanka çok hızlı bitti, ben de anlamadım ki.
Arkadaşlar videoyu çok ufak bir şekilde bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Minecraft sunucusu buldum. Sunucunun I P'sini ben açıklamaya bıraktım. Sunucuya bir nokta on altı nokta beş sürümüyle girebiliyoruz. Bu sunucuda Skyblock var. Ayrıyetten de Box P V P var. Hemen bir Skyblock'a girelim. Sunucuya geldiğimiz zaman bizlere günlük ödüllerimiz karşılıyor. Hemen slash günlük ödül yazalım. Ve arkadaşlar ben oyuncu olduğum için oyuncuya basacağım. Sizler belki V I P'sinizdir. Ve bizlere etkinlik kasa anahtarı verdi. Hemen slash warp yazıyorum. İki tane anahtarım var. Hepsini açacağım arkadaşlar. Ne verdi bizlere? Elitra verdi ve toprak verdi. Baya güzel. Sunucu hakkında hiçbir şey bilmiyorsak menülere gelelim. Burada arkadaşlar her şey yazıyor. Benim gözümde en önemli olan şeylerden biri komutlardır. Burada arkadaşlar aklınıza takılan tüm komutlara bakabilirsiniz. Ayrıca bilgi kısmı var. V I P'lerin özellikleri, fiyatlandırmaları, her şey yazıyor. Hemen is yazıyorum. Adımıza geldik. Slash darknesse altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım. Yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Base'leri burası mı çapraz mı acaba, bir bakayım.
Beni de al.
Yok burası değil base'i, geliyorlar bana.
Ben de bilmiyorum.
Abi çok korkuyorum, tırsıyorum şu an. Önce kendime bir tane güzelinden bir kılıç aldım. Ateş topu falan da aldım.
Bu çocuğu olmaz Metin.
Gel bakalım buraya gel.
Zümrüt buldum.
Gelişi güzel geliyorsun ya sen öyle.
Zümrütleri sakladım.
Pişmaniye olacaksın şimdi.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Bak dokunamadı.
Senin olmak.
Arkadaşına gidiyorsun, arkadaşına kaçıyorsun. Ama benim de arkadaşım var, bunun farkına var.
Little loncasında.
Aa, nereye kaçıyor?
Little loncasındaki gerçek Liti burada. İşte bu.
Bir kill aldık. Tamam. Sonunda arkadaşlar bu anı bekliyordum ben de. <laughs> Vurdu, gol oldu.
Aa, başka dünyaya uçtum ama.
<laughs> Gol oldu.
Bunların ya base'i burası değilmiş ki.
Abi kılıcım yok. Kılıçsız da alacağım sana Muhittin.
Bunların base'i sağ taraf değil mi?
Sen ölmedin mi?
Yok, uçtum geri geldim.
Ha çok iyi, tamam gel.
<laughs>
Gel maden gel. Bir tane kılıç alacağım abi artık.
Ee,
Yeter artık. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim lan? Unuttum lan. Bir şey diyecektim.
ne diyeceksin?
Neyse.
Like, yorum, dislike, abone.
Geldi geldi hatta ikisi. Öncelikle bir elmamızı yiyelim abi. Tamam mı?
Bunları kesemezsek top muyuz?
Öyle miyiz?
Ben gidiyorum. Hayır.
Tam kestim birini galiba. Biri gitti, biri gitti.
Yardım et. Yardım et.
Geldim geldim geldim. Bu da gitti. Little loncasında.
Gitti kanka.
Kendi loncandakini kendin öldür. <laughs> Öyle bir kural var.
Olmadı be abi. Olmadı be. Böyle olmadı.
Gene geliyor abi. Bu heyecan, istikrar nereden geliyor sana güzel kardeşim benim?
Elmas kazma var.
Bak bu tokadımı yedim buradan, görüyor musun? Ersin Mersin tokadımı yersin diye bir laf vardır.
Hop.
Sen de git, sen de git. Kanka dur. <laughs> Dur.
Hayır.
Seninle tanışmak güzeldi. Makroyu köklü ancak kökleyeceğim.
Köklü anca Metin.
Sonuna kadar basacağım makromu.
Metin makro.
Evet.
Aç oğlum aç. Bas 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 bas.
Oğlum ondan ben boşuna mı terliyorum arkadaşlar? Burada jitter yaparken yemin ederim artık başım dönmeye başladı.
Kanka. on sekiz tane zümrütüm var. Geliyorum. Her şeyi alıyoruz gidiyoruz. Nasıl fikri?
<laughs> Çok güzel fikir, gel.
Geliyorum. Şuradan aşağı düşeceğim şimdi. Komik olsun diye.
Video komik olsun diye aşağı düşmelisin.
Yo, düşmeyeceğim. <laughs> Gel buraya. Şimdi al bunların yarısını.
Kardeş payı, tamam. Benim elmas kılıcım zaten var.
Tamam şimdi.
Ender pearl'üm de oldu.
Tamam bana niye
Görünmezlik, zıplama, zıplama ve hız aldım arkadaşlar. Tamam, sağlam bir alışverişimizi yaptığımıza göre artık bunların fişini çekme vakti geldi.
Em Ender Pearl aldım. Bir de elmas kılıç aldım. Nasılım?
Mükemmelsin. Kanka ben onların base'ine gidiyorum Sinsirella şeklinde.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Arkadaşlar siz Nutella mı seviyorsunuz yoksa Sinsirella mı?
Nutella tabii ki. Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi Metin sessizlikle gidip adamları öldürecek. Ben de ona güveniyorum.
Evet. <laughs> Geliyor, ikisi bana geliyor. Kanka bir taktiğime bakar sadece. Aynen sen geldin.
Görünmezliğimi içtim. Görünmezliğimi içtim.
Ben Ender Pearl'ümü attım. Fake'i verdim onlara.
O birik.
Gel burada yolun ağzında ölmeye mahkumsun sen.
Ben de attım.
Abi adam sekmedi bu arada.
Hop, ben yataklarını da kırdım.
Niye böyle oldu? Tam kır kanka, sen kır.
Ben onu da öldürdüm. Kırdım, öldürdüm.
Ha kırdın mı? Tamam ben bir şey içiyorum.
Sen neredesin?
Buradayım buradayım ben de.
Bir şey mi içiyorsun? Adam bize gidiyor.
Görünmez ben boşuna mı içtim şimdi?
Wey!
Kanka bana salsan onu.
Olmaz.
Neden?
İzle, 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 izle.
<laughs>
üç yüz beş yüz olmadı kanka.
İzle beni, izle bak ne yapacağım, bak izle. Şöyle geldim bir anda.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum.
üç yüz altmış atacağım.
Nereye gitti lan adam?
Aa, geldim yanına. Geldim.
Öldür onu.
Git artık. Git. Aa, yeter.
Hayır, aşağı düştüm.
<laughs> Bir el Skywars'a var mısın?
Yokum.
Varsın. Arkadaşlar Skywars Party'de karşınızdayız. Bu arada bunu söylemeden geçmeyeyim. Biz Skywars'ta çok iyiyiz arkadaşlar. Ve tüm marifetlerimizi sizlere göstereceğim. İzleyin abi. Şöyle güzelinden Hemen geldim, karşındayım baby. Oğlum set almadan nereye dalıyorsun sen? Tam birini iptal ettim ben kanka.
En son en son on üç yaşında Skywars oynadım.
Oltam da var. Sen de geldin, hoş geldin. T N T'yi bıraktığımı fark ettim. Gel kanka direkt ortaya gel. Eşyaları lootlayalım bence.
Olmaz. Olmaz. Sen git, sen git.
Tam seni tek bıraktım. Sen orada kalmaya mahkumsun. Şimdi buradaki chest'i açayım. Oha, elmas setim ben. Bu arada çok iyi oldu. Çok temiz oldu.
Kaçaman kurtulaman. Kaçaman kurtulaman.
Tüm chest'leri ben sömürüyorum. Sana da eşya alıyorum hatta.
Ömür. Evet.
Bence bu part bizim olmalı. Aa, geldi bir tane çıplak arkadaşımız. Bana kafa tutmaya çalıştı.
Bu aşk bizim olmalı Metin. Bu aşk bizim olmalı.
Tam keseceğim ben bu arkadaşı. Kestim. Hatta olta kullanmaya gerek olduğunu sanmıyorum. Sanıyorum pardon. Burası Skywars arkadaşlar. Bedwars değil. Bir an kendimi Bedwars'ta sandım da. Yok öyle şeyler. İkisi burada.
Aa.
Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Kanka tam vaktinde geldin, yetiştin.
İşte o oltayı bana verseydin bunları aşama Kes onu da.
Dur.
Bir tane vurucun. Bir tane vurucun.
Bir tane.
Helal.
<laughs> Benim için kendini canına kıydın sen.
Ben yokum ha, haberin olsun. Unut artık. Öyle birisi yok. Bile bile yandı yüreğim.
Yandı yüreğim. Kanka şov sırası bende o zaman.
Yana yana söyle.
Ben bir palyaçoluk yapacağım. Bak ortaya geliyor. Şöyle shift'i bırakarak geleceğim abi. Korkmuyorum ki senden. Direkt korkmadan geldim, sen oltayı atamadın bana. Hatta olta kılıç yapayım biraz sana. Nasıl olur? Bak görüyor musun? Dokunamıyorsun bana kardeşim. Olur mu böyle hiç? Lan dokunmaya başladı biraz ama kestik. <laughs> Kaç tane, kaç kişi kaldı? Dört kişi mi kaldı?
Kanka şu an dört kişi var ve ikisi takım.
İkisi de bana geliyor. Mükemmel.
O yüzden teker teker kesmen lazım.
Ah, hata yap.
Kesin onu, onu kessin, diğerini de keser.
Hayır ya. Orada düşmesi lazımdı onun.
G G.
Kapattım burayı.
Evet.
Dur. İkisi bana geliyor. Eyvah, öldük galiba. Eyvah. <laughs> Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ağla kalbim.
Hoşça kalın ve bay bay.